Güçlü ve güvenli sistemler kurabilmenin sırrı doğru ürün ve model seçiminden geçer. Doğru ürünü tedarik edebilmek için de hem kurumsal hem bireysel piyasa deneyimi gerekir. Türkiye'nin her köşesine yayılmış binlerce kanal partnerimiz sayesinde kullanıcıların gerçek ihtiyaçlarını görebiliyoruz. Okisan otuz yılı aşan deneyimi sayesinde piyasayı herkesten bir adım daha önde, bir adım daha yakın takip edebiliyor. Dahua ürünlerini de Türkiye'deki ilk resmi distribütörü olarak herkesten iyi tanıyor. Okisan'ın kanal yapısının bu kadar güçlü olmasının sırrı bayileriyle arasındaki ilişkinin gücünden geliyor. Çünkü Okisan bayilerine doğru fiyat ve kolay ödeme seçenekleri sunabilecek finans gücüne sahip. Bu sayede hem bayi ekosistemini destekliyor hem de onlarla çok uzun süreli ilişkiler kurabiliyoruz.
Okisan'ı sadece kutu ticareti yapan distribütörlerden farklı bir yere koymalıyız. Çünkü firmamız tedarik ettiği Dahua ürünlerinin teknik özellikleri, yeterlilikleri ve uyumlulukları konusunda en üst seviyede bilgiye sahip. Böylece bayilerimize ve proje ekiplerine teknik danışmanlık verebiliyoruz. Amacına uygun, doğru model ve doğru ürünlerle proje tasarlamalarına destek oluyoruz. Bu hem bayilerin kazancını hem de son kullanıcının aldığı hizmeti güçlendiriyor. Türkiye'deki distribütörler içinde kendi teknik servis hizmetlerini veren ilk marka Okisan'dır. Yani siz bir Dahua ürününü Okisan'dan aldığınızda kurulum desteği, teknik sorunları, düzenli bakımlar, yani her türlü teknik konuda desteği direkt, kolay ve hızlı şekilde Okisan'dan alıyorsunuz. Okisan bayilerinin daha yüksek müşteri memnuniyeti yakalayabilmesinin sırlarından biri de bu.
Doğru ürünü sağlamak tek başına yeterli değil. Bunu doğru hizmetlerle birleştirmelisiniz. Burada Dahua ürünlerine yönelik tanıtım ve bilgilendirme çalışmaları bizim için ön plana çıkıyor. Çünkü biz ürün ve teknik bilgimizi hem direkt hem de sosyal kanallardan sürekli olarak bayilerimiz ve kullanıcılarımızla paylaşıyoruz. Fuar ve etkinliklerde bir araya geliyoruz. Ülkenin dört bir yanında tanıtım ve eğitim etkinlikleri yapıyoruz. Böylece markanın iletişim faaliyetlerini bir adım ileri götürüyoruz. Bu da mutlaka bayilerimizin satış gücünü arttırıyor. Halihazırda Okisan'ın web sitesi, Dahua ürünlerine yönelik çok kapsamlı ve Türkçe bilgi alabileceğiniz tek kaynak. Sitemizde ürün broşürlerine, dokümanlarına ve yazılımlarına kolayca ulaşabiliyorsunuz. Bu hem bayiler için güncel bilgilere ulaşma imkanı sağlıyor hem de ürün pazarlamasını destekleyip kampanyalarımızın amacına ulaşmasında etkili oluyor. Bu bilgilerin ulaşılabilir olması bayilerimizin müşterilerine sunduğu teknik destek süreçlerini de rahatlatıyor ve hızlandırıyor. Ayrıca bayilerimizin kalite ve yeterliliklerini belgeleyerek müşterilerinde kolayca güven oluşturmasını sağlıyoruz.